Selamünaleyküm. Ben Aydın Artır. Bu videoyu yapabilmek için epey bekledim. Niye bekledim diyecek olursanız, birincisi tırcı olma hevesiyle ve tırcı olduktan sonra bu videoyu yapabilme hevesiyle epey bir zaman geçti. Fakat cesaret edemedim. Çünkü şoförlükte acemi olmamama rağmen tırda çok acemiyim. Arabanın sistemi çok farklı. İki parçalı araba, uzun araç, geniş araç, çok tonajlı. 42 tona yakın yük, toplam ağırlığı var aracın. Ben 2,5 ay oldu bu işe başlayalı. İki buçuk ay içinde başlangıçta acemilikte nelerde sıkıntı yaşadım. Selam. İlk işimi bugün çıktım. Sabahleyin erkenden şu arkada gözüken kırmızı tırı verdiler. Bir demir çelik fabrikasına geldim. Buradan demir yükleyecekler. Araba daha yüklenmedi. İlk defa tırı manevralarına, geri manevralarında çalışıyorum. Biraz zorluk yaşadım. Yani düz yolda giderken pek sorunum olmadı. Bir navigasyon sorunum var. Benim kullandığım telefon şey bölgelerinde, bazı bölgelerde iyi çekmiyor. Onu çözmem gerekiyor. Yukarıdan gelen demirler herhalde benim araca geliyor, benim arabaya. Arabanın tüm huylarını bilmeden çıktım arabaya. Bir de triptonik vites diye bir durum var. Yarı otomatik diyorlar. Oo, araba çöktü aşağıya. Evet, zincirleri çözsünler. Yolda giderken işe nasıl girdim, nasıl aradım, aslında ben hangi iş arıyordum, hangi işe denk geldim, kısmet neredeymiş, onları konuşacağız sonra. Şu anda Hendek'ten İstanbul'a doğru gidiyorum. Allah'a şükür şu anda uzun zamandır, yani epey bir zamandır yol giderken paniğimi, heyecanımı atlattım. Fakat biraz daha tecrübelenmek istedim sizlerle konuşabilmek için, karşınıza daha bilgili çıkabilmek için. Hala tırda acemiyim.
Yani profesyonel şoförüm. 33 yıllık dolmuşçuyum. 2 yılımı servislerde geçirdim. 33 yıl toplu taşıma dolmuşçuluk yaptıktan sonra dolmuşçuluk mu daha iyi? 2 yıl, 2,5 yıl kadar servisçilik yaptım. Servisçilikte işte 16 kişilik araçlarda çalıştım. 27 kişilik araçta çalıştım. 32 kişilikte çalıştım. Daha sonra bir firmanın özel şoförü olaraktan 42 kişilik BMC araçta çalıştım. Şu var, en başta toplu olarak bütün yaptığım işlerin içinde en sevdiğin hangisi diyecek olursanız, yani servisçiliği de sevdim. Toplu taşıma derken dolmuşçulukta 33 yılımı boşuna harcamışım. Bana yazık olmuş. Servisçilik ondan daha iyi. Fakat tırcılık ondan da daha iyi. Benim görüşüm bu. Ben şoförlük yapacağım diyorsanız eğer bu işi yapabilirsiniz. Peki ben yapabilir miyim diye düşünecek olursanız eğer yapabilirsin. Ama tabii bunun şartları var. Birincisi, yaptığın işi gerçekten seçeceksin. Sevdiğin işi seçeceksin. Eğer bu işi sevebileceksen yapacaksın. Bu bir. Çünkü sevdiğin işe dikkat edersin. Dikkatini verirsin. Öğrenmeye çalışırsın. En iyisini yapmaya çalışırsın. Bana bunu birisi önerdi bu işi. Servisçilik yaparken benim eski patronum Arif abi vardı. Şimdi Arif tabii servisçiliğin de maaşı düşük. Asgari maaşla çalışıyoruz. Yetmiyor gelir. Yani masrafların var. Okuyan çocukların, efendime söyleyeyim, araban var. Arabanın masrafı ayrı, evin masrafı ayrı, çocukların masrafı ayrı. Bir de evinde bir arızalar çıksa, bir eşya değişmeye kalksa nasıl yetişeceksin? Emekli maaşı da var ama mümkün değil, yetmez. Arif abi dedim ki, Arif abi bu para bana yetmiyor. Benden sana abi nasihatı, sen dedi git bir tırda çalış. Arif abi bırak şimdi bunları dedim ya. Ya bunlar olmayacak şeyler. Bu olmayacak şeyleri konuşmayalım. Olacağına bakalım işte dedim. Niye olmayacak şey olsun Aydın dedi. Abi ben tırcılık kim, ben kim dedim. Ben tabii ki üzerinde durmadım. O konuyu kapattım.
Arif abinin yanından daha sonra ayrıldım. Başka servislere geçtim falan. Fakat bu benim kulağımda küpe oldu, asılı kaldı. Aynı kulak çınlaması gibi. Hangi işe girersem gireyim, kulağımda çınlıyor. Tırcılık yapmak, tırcılık işi. Tırcılık nasıl bir şey acaba? Daha iyi olur muydu? Şu YouTube'dan bir bakayım tırcılık videolarına. YouTube'dan başladım tırcılık videolarını seyretmeye. Sonra Avrupa'ya giden tırcıları seyretmeye başladım. Türkiye'den Avrupa'ya çalışanlar. Onların maaşı biraz daha iyi içeride çalışanlardan. Bir de Türkiye'den direktman yurt dışına çıkıp Amerika'ya giden veya Almanya'da kalıcı olarak yerleşimli olarak gidip orada o ülkenin ehliyetini alaraktan orada çalışan, oradaki Türk şirketlerinde veya Amerikan şirketlerinde çalışanların videolarını seyretmeye başladım. Onların memnuniyetlerini de gördüm. Yani bu işi sevdiklerini gördüm. Değişik işlerden gelmişler ama bu işi sevmişler. Bu işte kalmışlar. Artık nakliyesiz ürün yok. O yüzden lojistikler de çoğaldı. Tır da çoğaldı. Firmalarda çalışan şoförlere ihtiyaç var. Takside çalışacak şoföre ihtiyaç var. Hepsi şoför arıyor. Hiçbiri bulamıyor. Sıkıntı yaşıyorlar şoförde. Toplu taşıma minibüsler şoför arıyor. Halk otobüsleri şoför arıyor. Ama şoförler de iş arıyor. Şimdi tırcı olabilmek için dediğim gibi ilk önce demin başlamıştık, mevzu bir yerlere döndü galiba. Çok istekli olacaksın. Çünkü koşturmayı bırakmayacaksın. Yani mücadeleni vereceksin. Seni kimler alır? Birincisi sezonun en hareketli döneminde tır şoförü bulamayanlar alır. Yani şoförlerin artık herkesin şoför aradığı dönem. Arabaları açıkta kalmış, yatan arabaları var. 5-10 tane, 20 tane arabaları yatıyor. İş dolu. Adamın şoför alması gerekiyor. Ne yapıyor? Yetiştirmek üzere tır şoförü diyor. Bunlara gidebilirsin. Yani kısmet. Adam sana diyor ki yetiştirmek üzere şoför alacağım. Kimisi de şoförlük eğitim yerleri kurmuş. Adam şimdi oraya eğitmenler koymuş, tırlar koymuş. Sana diyor 1,5 ay eğitim vereceğim diyor. Beklentisi senden nedir? Benden 1,5-2 yıl ayrılmayacaksın en az, minimum. Sana diyor çünkü ben masraf yapıyorum. Okul kurmuş. Oranın bir masraf var. Eğitmenler koymuş, araçlar koymuş. Burada da kendi sıfırdan yetiştirip kendinde sağlam çalışabilecek elemanlar yetiştirmek istiyor. Yani hem genç elemanım olsun, sıfırdan uzun yıllarca bende çalışsın, Ben şoför sorunu yaşamayayım istiyor. Bu tip firmalar var. Mesela kim söyleyeyim? Çoban Tur Boltaş. Ondan sonra eğitim vereceğiz dedi sana. Eğitim alabilmem için de İstanbul'daki Anadolu yakasından Avrupa yakasına işte uzun bir süre kaç ay gitmem gerekiyormuş. Unuttum şimdi. Sabah gideceğim, akşam geleceğim. Ondan sonra Mars Lojistik var. Mars Lojistik de biz dedi eğitim veriyoruz dedi. Bir de düşük maaşla eleman çalıştırmak, şoför çalıştırmak isteyenler vardır. Tabii düşük maaş derken adamın işi de zayıftır, işi de azdır. İşine göre maaş da düşük vermek istiyordur. Şimdi tabii ki bütün şoförler de az çalışıp düşük kazanacağıma biraz daha çok çalışır, çok kazanırım, çok kovalarım hayalinde. Bu sefer öbür adam da mecburen yetiştirmek üzere eleman almak zorunda kalıyor. Bir boşluk yaşadım. Kışın gittim. Hafriyata gittim. Hafriyatçı dedi ki eğer dedi yazın gelseniz dedi, yazın başında dedi, kesin sizi alırdım. Ama dedi şimdi dedi çok tehlikeli. Çamurların içinde dedi, kaygan zeminlerde, inşaatların içi dedi. Yani bu dedi bir tecrübe istiyor, yaşamışlık istiyor dedi. Direktman sizi o riskli ortama sokamam dedi. Yaz gelince dedi, yaz girişinde kış bitsin gelin dedi. Ve ben yaza kadar ne yapacağım, sizi mi bekleyeceğim? Sen haklısın tabii ki. Ben hak veriyorum sana. Malı yolda bulmadım tabii ki. Sermaye yatırdım. Yazık günah. Bu serviste otobüse geçmek isterken 16 kişilikte çalışıyordum. Dedim ki ya ben otobüse çıkmak istiyorum. Ama herkes benim tecrübemi soruyor. Otobüs kullandın mı daha evvel? Yok diyorum. Yok, bize tecrübe lazım diyorlar. Peki dedim nasıl başlayacağım? Tırda da şimdi aynısı oldu. Hep bütün yazmış çoğu da. İşte en az 2 yıl tecrübeli. En az işte 1,5 yıl bir tecrübeli, 5 yıl tecrübeli. Ne yapacağım ben dedim, yani işe başlayamayacak mıyım? Tüm acemilerin, tüm yeni heveslerin en büyük sorunu bu. Birisi bana o kadar güzel bir şey söyledi ki, yalan söyleyeceksin dedi. Ya ben otobüsçülük yaptım. Ben tırda çalıştım diyeceksin dedi. Ya dedim yalan olur mu? Adam anlamaz mı? Anlar anlamaz dedi. Yani bunu yalan söylemek zorundasın. Birçoğu bu yalanla başlıyor dedi. O zaman dedim ben de yani yapacak bir şey yok. 27 kişilik otobüse çıkarken de ilk Arif abinin arabasına çıktım 27 kişiliğe. Tecrüben var mı dedi. Evet var dedim. Kullandım dedim. O zaman gel dedi, biz de deneyelim seni. Arabaya çıktım.
Tabii vitesleri tam bilmiyorum. O bana yine de yardımcı oldu. Bilmiyor musun bu arabayı? O zannetti ki herhalde ben başka araç kullandım da hani mesela atıyorum Isuzu Nova kullandım da Sultan'ı yabancıyım zannetti herhalde. Vitesler şöyle böyle diye tarif etti. Oradan çıktık. Gittik geldik. Tamam dedim. İyi dedi, beğendim. İyisin dedi. Arabayı dedi güzelce park et dedi. Ondan sonra evraklarını gönder bana dedi. Başlangıcını dedi şu günü yapalım dedi. İyi tamam dedi. Gel şurada da bir yerde çay içelim. Konuşalım. Muhabbet edelim birazcık. Ondan sonra gidersin. Tamam. Şimdi tır işinde de aynısı oldu. İlk defa şimdi tıra başlayacağım. Tır tecrübem var mı dedi. Birazcık var dedim. Ha, iyi oldu o zaman dedi. Ama çok değil dedim. Ehliyet alırken birazcık tecrübe edindik. Orada bize tır kullandırdılar. Ve de çok değil, az kullandık. Orada da doğru söyledim. İyi peki tamam oldu o zaman dedi. Direktman bana evraklarını gönder. Yarın işe başla dedi. Veya işte hafta başı işe başla dedi. İyi tamam dedim. Gittim sabahleyin. Bana direktman dediler ki sen şu tırı alıyorsun, şuraya gidiyorsun dediler. Ben sadece hayatımda tıra ehliyet alırken çıktım işte. Fakat Allah'ın izniyle tırı aldım. Güzelce gittim, işimi yaptım, geldim yerine. Sorun tabii yaşamadın mı diyeceksiniz. Yaşadım. Birincisi çok heyecanlandım. Aşırı heyecanlandım. Yani az tecrübeliyim dedim ki birazcık tecrübem var, çok az tecrübem var dedim ki yanıma bilen birini versinler de bir gün falan böyle bir denesin bir şeyler, hani ne kadar tecrübem var, zorlandığım yerde yardımcı olsun falan diye öyle düşünmüştüm. Ama hiç kimseye vermedi adam, cesaret var adamda. Gittiğim yollarda sorun yaşamadım. Fazla bir şey olmadı. Güzel gittim, güzel geldim. Ama park alanına geldiğim zaman park alanı tabii ki birazcık sıkışık. Şimdi hayatında tır kullanmamış, ilk defa bunu yapacak adam. Zor. Allah'tan oradan birisi dedi ki sen şu karşıya park ediver dedi. Uğraşma dedi. Allah razı olsun. O gün onu karşıya park ettik. Sabahleyin de herkes çıktı. Park alanı epey boşalınca rahat rahat arabanın arkasını sağ tarafa verdim. Ondan sonra tabii ki alan geniş oldu. Ondan sonra geri aldım, çıkışımı yaptım, işime gittim.
Öyle bir tır başlangıcımız oldu. İş zor muydu? Çok zordu. Yani hafif şeye giriyorduk, inşaatlara giriyorduk. İnşaatların içi gerçekten girişleri çok zor. Çok sıkıntılı. Profesyonellik istiyor. Aşırı manevra yeteneği istiyor. Geri manevra, ileri manevra falan hepsi yani. İnşaatlara mal götürüp getirmek gerçekten zor. Yani inşaat malzemesi taşıyan şirketlerle çalışacaksanız gerçekten tecrübeniz olması gerekiyor. Bir, şehrin içini komple çok iyi bilmeniz gerekiyor. Adam size şuraya git dediği zaman en kestirme yoldan gitmeniz gerekiyor. Bir de en güzel şekilde park alanına girmeniz gerekiyor. Arabayı doğru yanaştırmanız gerekiyor. <clears throat> Bir de eziyeti de var. Her malı spanzetle bağlıyorsun. Ondan sonra çözüyorsun. Spanzetleri tekrar topluyorsun. İnşaatların içi çamurlu olabiliyor. Ayakların, paçaların, yani çamurda iniş yapıyorsun arabadan. O işin zorlukları var. İnşaatlarda öğlen yemeğine denk getirmeye çalışıyoruz saatlerimizi. İnşaatçı ustalarla beraber yemek yiyelim diye. O işte yemekleri güzeldi ama. Bak, tüm gittiğim inşaatların yemekleri gerçekten büyük şirketlerin inşaatlarına gittik. Ondan sonra yemekleri güzeldi. Hoşuma gitti. Bol etli yapıyorlar. İnşaatçılar güçlü kuvvetli olsun da iyi rahat çalışabilsin diye. Evet, şimdi uzun bir rampaya geldim. Burada benim kullandığım araç Atrox. Güçlü bir motoru var. Diğer arabalardan biraz daha hızlı gidiyorum. Ama ona rağmen tabii ki çok hızlı gidemiyorum. Full arabam dolu, yüklü. Arabamın full yüklü olmasına rağmen diğer araçları geçiyorum. Motorun sesi değişti, duydunuz mu? Bu egzoz freni. Benim çalıştığım araçta rotardar yok. İki kademeli egzoz freniyle yavaşlatıyorum arabayı ama yetmiyor. Yüklüyken yetmiyor. Rotardar çok daha güçlü oluyor. Bir de en çok neye kızıyorum biliyor musunuz? Şimdi ben böyle yolda gidiyorum ya. Kendi halimde kimseye takılmadan sabit bir hızımı vermişim. Oradan arkadan da bir tane sağ olsun moralimi bozmaya yetiyor. Beni geçmeye çalışıyor. Arkasındaki arabaların da sabrının tükendiğini hissediyor. Ama arabasında gücü yetmiyor. Yani ben çok hızlı gittiğim için değil. Onun arabası çok yüklü olduğu için, onun gücü yetmediği için.
Beni geçmekle geçmemek arasında, burası uzun bir tünel. Geçmekle geçmemek arasında benim arabamın önüne bir manevra yapıyor. Ondan sonra tekrar birden bir topluyor. Dorsenin arka kıçı bir sağa dönüyor, bir sola tekrar dönüyor, topluyor. Beni de paniğe sevk ediyor. Şimdi adamın tecrübesini bilmiyorum. Önüne ne çıkar bilmiyorum. Ani fren yapma ihtimali her zaman olabilir. <clears throat> Arabasında birden ani bir lastik patlaması, bir gümleme olabilir. Yani ona panik yaptırabilir. Ben o adamın arkasında 3-5 metre mesafeyle gitmem mümkün değil yani. Bu sefer ne oluyor? O kendi için yapmadığı fedakarlığı bana yaptırıyor. Ben fren yapıyorum. Halbuki o beni geçmeyip benim arkamdan gelseydi, daha sonra yolun müsait olduğunu kestirse, yol müsaitken rahat rahat geçse, benim arabamın önünde 25 metre mesafe bıraksa, 30 metre mesafe bıraksa, o şekilde yanaşsa ben de huzurlu ve güvenli olurum. Ya bunların kendilerine aynısını yapmıyor mu başkaları? Ya bunlar tedirgin olmuyorlar mı acaba? Ya adam işte önüme daldı, beni rahatsız etti, ben de başkasına yapmayayım demiyorlar mı acaba? Bunlara çok dikkat edin. Önünüzde yakınızda araba tutmayın. Mutlaka arabanızın önü açık olsun. Bu bir. Çünkü yüklü araba. Böyle ufak taksi gibi frene bastığın zaman şak diye durmaz bu araba. Mesela şimdi ben sola çıkıyorum. Buradaki önemli detay nedir? Buradaki önemli detay da yakıt tasarrufu. Şimdi burada birden gaza yüklenmeyeceksin. Arkadaki arabaları rahatsız etmeyeyim diye şu sağıma bakayım. Arkadaki arabalarımı rahatsız etmeyeyim diye gaza fazla yüklenmeyeceksin. Bakın şimdi rampa girişine geldim. Egzoz freni çalıştırdım. Hemen vitesi otomatik zaten bir derece küçülttü ayağımı da frene koyunca. Yani 12'deydi 11 aldı vitesi. Şimdi hem motor freni, egzoz freni. Ben de ara sıra ayağımı frene dokunduraraktan yardım ediyorum. Şimdi yakıt tasarrufu araba sollarken şöyle oluyor. Bir arabayı sollamaya niyetlendiğin zaman gaza yüklenip de hın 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 geçmeyeceksin. Mesela kaçta gidiyorsun? Diyelim ki 75'te gidiyorsun. O arabanın hızının 1-2 kilometre üstüne çıkıyorsun. Birden değil, yavaş yavaş. Ondan sonra arkandaki arabalar birazcık sabırlı olurlar. Olsunlar. Olmaya mecbur kalacaklar. Yerine göre. Ama 3 şeritli yollarda en sol şeride pek çıkmamaya çalışın. Yani orada birazcık çabuk sağa geçin. 3 şeritli yollarda fazla en soldan gitmeyin. Yasak zaten çünkü. Ondan sonra yavaş yavaş onu geçin. Arkadan da aynaya sağ aynadan bakıyorum.
Araba biraz mesafeyi uzasın. Benim arabamın arkasında güneş olmasa dahi ben arabamın gölgesini görüyorum. Benim arabamın gölgesiyle onun arabası gölgesi arasında ve o arabanın arasındaki mesafe epey bir mesafe kazandıysa o zaman sağa geçiyorum. Yani adam sıkıntı duymasın. Şimdi burada sağa bakıyorum dikiz aynasına ama şu üstteki aynadan da hemen şu çekicinin alt kısmına da küçük bir araba sıkışmış, yanaşmış olabilir. Oraya da bakıyorum. Hem öndeki arkayı gösteren dikiz aynasına hem de şu yukarıdaki aşağıyı gösteren dikiz aynasına hızlıca tak tak. Bak şimdi sola çıkıyorum. Sinyali erken vermeniz gerekiyor bunda. Birden sinyali verip çıktığınız zaman olmuyor. Yani hamleleri biraz erken yapmanız gerekiyor. Daha erken davranmazsanız arabanın arkasından çıkamayabilirsiniz. Bu da sizin epey bir hız kaybetmenize sebep olur. Hız kaybettiğin zaman tekrar hız alman gerekecek. O da sana yakıt kaybı olacak. Yani fazla yakıt yakmana sebep olacak. Bu arkamdaki şu yaslandığım örtüyü ben koydum. Dolmuştan gelme alışkanlık. Başkalarının oturduğu koltuk. <clears throat> Sildim koltuğu sabunlu bezlerle ama ne kadar olsa bu sökülüp tekrar yıkanır geri konur. Yani temiz olur. Böyle bir sökülüp takılan örtüyle iyi olur. Şimdi bu bir tanışma videosu olmuş oldu sizinle. Birinci videomuzda. Daha sonra yine videolar düzenleyip size faydalı olmaya çalışacağım. Ben çünkü YouTube'daki videolardan çok faydalandım. Hala da seyrediyorum. İlgimi de çekiyor. Yani konuşurken o mevzu aralarında bazı gerçekten faydalı bilgiler verecekler diye havadan sudan anlatanları dahi dinliyorum. Arada bir iki tane cümle söyleyecek de bir bilgi kapacağım, bir faydası olacak bana diye bir şifre, bir kilit noktasını açacak beynimde bir sorunun. Onun için videoyu tamamına kadar izliyorum. Ben de sizlere her konuşmamda faydalı olmasını umduğum bir şekilde konuşacağım. Ve ona göre anlatacağım. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.